Merhaba sevgili dostlarım. Yazarlık Akademisi serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım bugün. Herkese yürekten sevgilerimi gönderiyorum ve birinci bölümümüzde anlattığımız konumuzdan öğrendiklerimizle şu an ikinci bölüme geçip bugün de sizlere betimlemelerden bahsedeceğim. Yani yazarlıkta e, olmazsa olmazımız, e, yazarlığın e, temel esası olan e, iyi bir betimlemeyi yapabilmenin e, kurallarını ve ipuçlarını, tiyolarını e, hep birlikte bugün işleyeceğiz, öğreneceğiz. Umarım hepinize faydalı bir yayın olacaktır. Şimdi ne dedik biz? Ee, geçen bölümdeki videomuzda dedik ki e, kurgulardan bahsettik. Kurguları nasıl doğru yapacağımızdan, hangi teknikleri kullanacağımızdan bahsettik. E, fakat bununla ilgili birkaç tane soru geldi bana. E, bu kurguyu hangi şartlarda yapalım e, demişler Bahar Hanım diye. E, biz e, kurguyu kafanızda kurun sonra bilgisayarın başına oturun demişsiniz diye soru gelmiş. Bununla ilgili ben kendi yaptığım, uyguladığım teknikten size bahsedeceğim. Ben genelde kurgularımı yürüyüşe çıkarken yapıyorum. Yani kafam sakin, kendimle baş başa olduğum, yalnız kaldığım vakitlerde yürüyüş yaparken çok iyi kurgu yapabiliyorum. Bunu size de öneririm, tavsiye ederim. Ama bunun dışında evde yalnız kaldığınız bir zaman kahvenizi yanına alıp, yanınıza alıp böyle oturup düşüncelere, tefekküre, kafanızın sakin ve rahat olduğu dönemlerde e, kurgularınızı yapabilirsiniz. Ama mutlaka yalnız kaldığınız zamanlarda bunları deneyin. Çünkü e, yazarlık yalnızlıktır biliyorsunuz. E, yalnız olmadığınız zaman e, kurguları oluşturabilmeniz zordur biraz. Birisi bir şey sorar, kafanızı başka bir yöne çeker, dikkatinizi başka bir yöne çeker ve o andaki yapmış olduğunuz kurgunun üzerine odaklanamayacağınız için yalnız kalacağınız zamanları tercih etmenizi öneriyorum. Çünkü dediğim gibi yazarlık yalnızlıktır ve yalnız kaldığınız her zamanı çok iyi bir şekilde değerlendirip yazacağınız romanın kurgularını o zaman diliminde kafanızda hazırlayıp ondan sonra o kurguladıklarınızı hepsini bir araya gelip toparlamak ve onları yazmak çok daha kolay olacaktır. Çok daha işinizi kolaylaştıracaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Ve şimdi bu bölümümüzde de betimlemelerden bahsedeceğiz. Betimlemelerle başlayacağız dersimize.
Öncelikle betimleme nedir? E, betimlemeden kastımız nedir? Onu bir küçük anlatalım. E, betimleme bir hikayeyi, e, bir romanı yazarken, e, bir öyküyü yazarken e, kullandığınız cümlelerdir. Yani bir olayı tasvir etmenin, onu duygularıyla, onun hal hareketleriyle tasvir edebilme yeteneğidir aslında. Ve o betimlemeyi yaparken iyi kelimeler kullanmak, doğru kelimeler kullanmak okuyucuya anlatmak istediğiniz meseleyi çok daha iyi aktaracaktır. Şimdi doğru kelime derken öncelikle şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, ben size elinize bir ajanda almanızı öneriyorum ve bu defterinizde, bu ajandanızda A'dan Z'ye her harf için bir on sayfa ayırın. A'dan Z'ye. Önce A harfinden başlayarak sonra B harfinden C harfinde oraya kelimeler yazın. Bilmediğiniz kelimeleri yazın, bildiğiniz kelimeleri de yazın ve bildiğiniz kelimelerin de muadillerini bulun yazın. Yani bunun için internet kullanabilirsiniz, sözlük kullanabilirsiniz. E, bu anlamda size yardımcı olacak çok fazla artık günümüzde e, şeyler mevcut. Ve o e, ajandanızda, o e, sözcük ajandanızda kelimeler biriktirin sevgili arkadaşlarım. Ne kadar çok kelime öğrenirseniz o kadar yazma yeteneğinizi güçlendirirsiniz. E, ben cümlelerde, e, bir paragrafta, bir cümlede aynı kelimeyi iki kere kullanmamanızı öneriyorum. Çünkü aynı kelimeyi bir cümlenin içerisinde iki kez kullandığınız takdirde bu okuyucuyu yoracaktır. Ve oradaki e, tekrar sıkıcı gelecektir. O yüzden e, aynı kelimeyi kullanmanız gerekiyorsa onun benzeri muadili bir kelimeyi kullanın cümle içerisinde. Bu hem sizin kelime dağarcığınızı çok geliştirecektir hem de okuyucuyu sıkmadan e, okuyucuya da aslında bir nevi dilimizi, Türkçemizi daha iyi e, öğrenme olanağı e, yaşatacaksınız. Çünkü e, maalesef günümüzde artık Türkçemiz eski bir, eskisi gibi e, korunmuyor. E, burada yöresel şartlar, şiveler, e, çok kısa kelimeler, bu sosyal medyayla beraber kısa mesajların yazılması vesaire vesaire, her kelimede kanka kanka diye kullanan gençleri görüyorum. Her şeye aynısı aynısı diyenleri görüyorum. Bu şekilde bir e, aslında konuşmayı unutuyoruz. Yani okumayı, konuşmayı unuttuğumuz için e, biz yazarlara düşen görev e, burada e, kelime haznesini geliştirecek e, doğru cümleleri kurup e, okuyucuya aslında konuşmayı, okumayı öğretebilmekten geçiyor.
Evet, e, betimlemelerimizi bu şekilde dediğim gibi e, çok geniş kelimeler kullanarak, çok farklı farklı kelimeler kullanarak romanımızı yazmaya başladığımız zaman e, bu hem sizin için daha kolay, daha keyifli olacaktır hem de okuyucu için. E, peki bir betimleme yaparken, bir olayı anlatırken e, nasıl anlatmalıyız? Hani bir örnek vermek gerekirse e, ne demiştik? Kahramanımız Ayşe olsun demiştik. E, bir, bir şey söyleyeceğim size mesela. Elinize bir kağıt kalem alın. E, vereceğim kelimeyle ilgili siz bunu nasıl anlatırsınız? Bunun e, egzersizini yapmanızı e, öneriyorum. E, misal Ayşe yataktan kalktı ve pencereyi açtı. Şimdi bu cümle üzerinden siz bunu nasıl anlatırsınız? Bunu kitapta düz bir şekilde Ayşe yataktan kalktı ve pencereyi açtı dediğiniz zaman bu çok sıradan ve çok e, olan bir şey zaten. Yani bu şekilde bir kitapta, bir edebi kitapta, bir romanda bu şekilde asla yazılmaz. Çünkü orada biz Ayşe'nin durum, duygu halini anlatmak zorundayız. İçinde olduğu ambiyansı anlatmak zorundayız. Ee, içinde olduğu odanın halini, ehvalini ve e, tasvirini yapmak zorundayız. O zaman e, okuyucu, kitap okuyan bir insan Ayşe'nin hangi ortamda olduğunu, hangi duyguları taşıdığını, neler düşündüğünü, neler hissettiğini ve nasıl bir hal içerisinde olduğunu okuyucu gözünün önünde canlandıracak ve o zaman zaten roman roman olacaktır, kitap olacaktır. Şimdi size bir örnek vermek gerekirse, ama bunun üzerinde mutlaka siz çalışın. E, farklı farklı cümlelerle yazın bunu. Bu size verdiğim e, Ayşe yataktan kalktı, pencereyi açtı kelimesiyle ilgili ne kadar uzun cümleler kurabilirseniz kurun, yazın. Bunun üzerinde en az on tane egzersiz yapın sevgili arkadaşlar. E, ben mesela size bir örnek vereceğim burada. Ayşe gözlerini pencereden sızan gün ışığıyla açtı. İçinde bugüne ait ufak da olsa bir umut vardı. Gününün iyi geçeceğine, sıkıntılarından kurtulacağına ve bugünle ilgili iyi planlar yapabileceğine dair umutlar besleyerek yatağında doğruldu ve ayağını yere değdirerek terliklerini giydi. Kalktığı zaman şöyle bir gerindi, esnedi, pencereye doğru gidip pencerenin kulpunu açıp açtıktan sonra şöyle gökyüzüne bakıp ciğerlerine o mis gibi tertemiz havanın e, kokusunu çekti, ferahladı ve güne böyle başladı.
Şimdi burada aslında çok kısa bir örnek verdim size. Yani bu o kadar fazla uzatılabilir ki. Şimdi burada amaç ama nedir? Yani önce amacımızı anlayalım. Yani mesele orada cümleyi işte çok uzatmaktan ziyade oradaki amacımız ne olmalı? Oradaki amacımız ilk olarak Ayşe'nin e, içinde bulunduğu ambiyansı tanıtmak. Yani hangi odada, e, karanlıkta mıydı, işte sabah gün ışığı geldi veyahut geceydi, bilemiyoruz. Belki de geceydi mesela, gece olarak da yazabiliriz. E, nasıl e, oluştu, üstündeki şeyi bile anlatabiliriz. E, içinde olan karamsarlığı veyahut umudu veyahut iyimserliği anlatacak cümleler, kelimeler bulabiliriz. Benim size verdiğim aslında çok küçük ve kısa bir örnek. Ama bunu siz e, şeyinize göre, üslubunuza göre, anlatım şeklinize göre çok çok daha farklı anlatabilirsiniz. Yani burada ben bir yazar olarak mesela kitabımı okuyan okuyuculardan farklı farklı yorumlar alıyorum kitabımla ilgili. Kimi diyor ki ben bu bölümü okudum böyle anladım, kimi diyor ki ben böyle anladım. Demek ki yazarken de her insan kendi anlayacağı ve kendi düşüncesine göre yazabiliyor. Tıpkı okurken de anladığı gibi. Buradan biz neyi anlıyoruz? Siz nasıl olayı tasvir etmek istiyorsanız, orada Ayşe'nin içinde bulunduğu durumu, evi, bahçeyi, şehri nasıl anlatmak istiyorsanız öyle tasvir edip onun duygularını onun üzerinden harmanlayarak, birbiriyle pekiştirerek anlatmak roman için çok önemli bir betimlemedir. Yani bu tarz betimlemeleri ne kadar ustalıkla yaparsanız o kadar kitabınızın başarıya ulaşma olasılığı yüksek olur ve hatta yayın evine gönderdiğiniz bu e, deneme kitaplarınızın e, ilk okumadan itibaren e, kabul edilip e, basılması için e, çok önemli etkendir betimlemeler. Çünkü iyi bir betimleme yapabilen e, yazarlar hakikaten yazar olma yolunda iyi ilerleyeceklerdir. E, güzel anlatabilen e, zaten iyi kitap okutur. E, İstediğiniz şekilde hikayeniz güzel olsa bile siz bunu iyi anlatamadığınız zaman, iyi aktaramadığınız zaman o hikaye de maalesef çöp olup gidiyor. Çünkü burada en kötü hikaye, en basit hikaye bile eğer sizin betimlemeniz iyiyse, sizin kelime hazneniz genişse, siz o küçücük bir hikayeyi bile kocaman bir roman, bir kitap haline getirebilirsiniz. Bu yeteneğinizi geliştirmeniz için sık sık egzersiz yapmanızı öneriyorum. Küçük küçük şiirler yazmanızı öneriyorum. Duygu durum hallerini iyi anlatacak anlatımlar, yazılar yazmanızı, kendi açınızdan notlar tutmanızı öneriyorum.
Sevgili yazar arkadaşlarım, yazar adayları olan arkadaşlarım. Şimdi betimlemeleri anlatırken bir de ben size burada tasvir olayından bahsedeceğim. Yani yazdığınız şehri tasvir etmeniz gerekiyor. Yazdığınız evi tasvir etmeniz gerekiyor. E, oradaki eğer bir iş yeri ise yazacağınız sahne, orayı tasvir etmeniz gerekiyor. Bir bahçe ise tasvir etmeniz gerekiyor. Deniz kenarı ise onu tasvir etmeniz gerekiyor. Şimdi doğru tasvir yapıldığı zaman o hayal e, dünyasında çok güzel bir pencere açarsınız. Tıpkı bir film izler gibi okuyucunun gözünde sizin anlattıklarınız şerit gibi geçecek ve herkes kendine göre orada bir tasvir oluşturacaktır. Şimdi eğer sizin yazacağınız hikayede, atıyorum siz İstanbul'da yaşıyorsunuz ama Kars'ta bir olayı yazacaksınız. Kars'taki bir hikayeyi yazacaksınız veyahut Nevşehir'deki bir hikayeyi yazacaksınız. Siz orada eğer yaşamadıysanız, o şehri görmediyseniz, oranın ambiyansını hissetmediyseniz, orada vakit geçirmediyseniz e, mutlaka o şehre gidip orada zaman geçirmenizi, orada gözlem yapmanızı, o insanın nasıl konuştuğunu, oradaki insanların nasıl bir şiveleri olduklarını, nasıl bir hayat içerisinde olduklarını gözlemlemeniz gerekir. Ha ben gidemem, ben oturduğum yerden bunu yazacağım da diyorsanız yazabilirsiniz, yazmazsınız demiyorum. Ama ne kadar gerçekçi olur oradaki hayatı görüp bildiğiniz, yazdığınız takdirdekiyle bilmeden yazmanız ne kadar gerçekçi olur, işte o tartışılır sevgili arkadaşlarım. O yüzden e, tasvir yeteneğinizin e, iyi olması için mutlaka bildiğiniz yerlerden yazın. Yani yaşadığınız şehirlerden yazmanızı öneririm. Yaşadığınız gençliğinizi, çocukluğunuzu geçirdiğiniz zamanlardan, yerlerden, mekanlardan yazmanızı öneririm. Ya da bir iş tecrübesinde, o iş ambiyansında olduğunuz ortamdan yazmanızı öneririm. E, veyahut e, vakit geçirdiğiniz, arkadaşlarınızla gittiğiniz yerleri ne kadar iyi tanıyorsanız oralardan yazmanızı öneririm. E, çünkü e, bildiğiniz şeyi yazmak e, sizi her zaman e, önde tutacaktır. Bilmediğiniz şeyleri yazdığınız zaman ondan çok eksik olarak yazabilirsiniz. E, oradaki insanı belki bazen rencide edecek bir şey kullanmış olabilirsiniz. O yüzden o bölgenin, o yörenin, yazacağınız yerin ambiyansını, şehir kültürünü, dil kültürünü bu şekilde yazmanızı öneririm. Yani dediğim gibi bir yeri en iyi tasvir etme yeteneği o yeri yaşayıp görme, bilme şeyle aynıdır. Her zaman için hikayeniz birisinin size anlattığı bir hikaye olabilir. Bir başkası geldi size dedi ki benim yaşamımı yaz, benim hayatımı yaz, benim böyle bir hikayem var dedi ve siz o şehri hiç görmediniz. Atıyorum Antakya'dan ya da Urfa'dan ya da Mersin'den ya da İzmir'den bir hikaye burası anlatılan yer. E, o zaman siz bu hikayeyi ele alıp e, ortamı başka bir yer olarak da gösterebilirsiniz. Yani aynı hikayenin içeriğini tıpkı İstanbul'da yaşanmış gibi de uyarlayabilirsiniz. Bunu da geliştirebilirsiniz. Yani ben o şehrin şeyin kültürünü yazmak istemiyorum. Hikaye çok güzel. Bu hikaye sanki buralarda benim yaşadığım ortamda, ben Ankara'da yaşıyorsam Ankara'daymış gibi göstermek istiyorum diyorsanız o zaman o hikayenin ana temasını alıp onu e, o şehre göre harmanlayıp da yazma e, imkanınız vardır. Yani e, hiç bilmediğiniz yeri de yazabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Buna itirazım yok. Ama bildiğiniz yerden yazdığınız takdirde e, emin olun e, çok daha başarılı olacaktır yazdığınız hikayeniz, konunuz, betimlemeniz. Şimdi e, betimlemelerde ne dedik? E, dedik ki e, kelimeleri bir cümlede iki kez kullanmıyoruz. E, buna çok itinalı davranıyoruz, gayret gösteriyoruz ve e, bildiğimiz yerlerden tasvir yapıyoruz. Bilmediysek de mutlaka bunu ya gidip görüyoruz ya da internetten araştırıyoruz. Bugün belgesellerden, YouTube'lardan, filmlerden, kitaplardan her şekilde bir yörenin, bir bölgenin, oranın ahalisinin nasıl olduğuyla ilgili, nasıl yaşadığıyla ilgili bilgi toplama olanağımız vardır. Diğer bir hususta mesela bir yaşlı insanı yazacaksanız, o yaşlı insanın betimlemesini yapacaksanız mutlaka o sürede sizin gidip bir takım yaşlı insanlarla diyalog halinizde olmanızı öneririm. Yani o kimi yazacaksanız, bu bir çocuk da olabilir, genç de olabilir, yaşlı da olabilir. Ama hangi yaş grubunda, skalasındaysa o yazdığınız betimlemelerle ilgili o günlerde gidin, konuşun, sohbet edin, bilgi toplayın, gözlem yapın ve o kişileri, kişi analizlerini yaparak o karakterinizi oluşturmanız sizin oradaki yarattığınız karakterin çok daha gerçekçi, çok daha bütüncül olarak ele almanızı sağlayacaktır ve gerçekten ne yazdığınızı, kimi yazdığınızı bilmiş olacaksınız. Evet, betimlemelerde bir diğer önemli kural da E, cümlelerimizin e, bazen çok kısa olabilir, bazen uzun olabilir, bazen çok çok uzun olabilir. Bu hiç önemli değil. Oradaki duruma göre o cümleyi oluşturabilirsiniz ve e, devrik cümle de kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi genelde e, çoğu yazarda devrik cümle görmüşsünüzdür. E, bu devrik cümleler aslında bana göre e, kitapta, romanda bir e, çorbanın tuzu gibidir. E, yani tadı gibidir, baharatı gibidir. E, sürekli düz cümleler e, kullanarak da yazabilirsiniz ama ben bunu önermiyorum. E, eğer üç tane betimlemede düz cümle kullandıysanız bir tanesi mutlaka devrik cümle olsun. E, onu orada da pekiştirin birbiriyle ama buradaki bağlantıyı e, kurmak çok önemli. Yani devrik cümleden başka bir devrik cümleye geçiş yaptığınız zaman orada bir boşluk oluşacaktır. Bu olmaz. E, ama bir e, tam bir cümle kurdunuz, arkasından bir devrik cümle getirdiniz, arkasından sanki ona cevapmış gibi onu tamamlayan bir cümle e, kurmanız gerekiyor. Bunun örneklerini ileride yazım e, kuralları ile ilgili olan derslerimizde size anlatacağım. Ama bugün daha fazla kafa karıştırmadan e, önce bu konuları, bu betimleme konularını iyice sindirmemiz açısından bununla ilgili araş, e, araştırmalar yapıp egzersizler yapmanız açısından bugün sadece temel konularını anlatacağım bu betimlemelerin ve betimlemeler üzerinde yazdıklarınızı mutlaka bir başkasına okuyun veyahut okutun. Onun görüşünü de almanızı öneririm. Güvenebileceğiniz, sevdiğiniz aile içerisinden birisi olur, arkadaşınız olur. Ben şöyle bir cümle yazdım, burada ne anlatmak istedim diye sorun o kişiye. O kişinin cevabı sizin orada anlatmak istediğiniz şeyin gerçekten anlatabilip anlatmadığınızı size gösterecektir. Ve siz eğer bunu karşıdaki farklı bir şey anlarsa sizin anlatmak istediğinizden, o zaman mutlak surette o cümlenin üstünden tekrar geçip onu düzeltmeniz gerekmektedir. Ee, belki siz farklı bir şey anlatmak istediniz ama kullandığınız kelimelerle o cümle karşıdakine daha farklı bir şey anlattı. Ee, bunun e, testini yapmak gerçekten çok işe yarıyor arkadaşlar. Güvenebileceğiniz, hakikaten size samimi olan bir insana e, bunu sıradan bir cümle olarak anlatın. Bakın ne anladı sizin yazdığınızdan ve o cümleler üzerinizde sürekli test yapın. Zaten bu yeni başlangıç seviyesinde olan kişiler için elzemdir. İleriki zamanlarda siz üç kitap, dört kitap yazdınız artık bunların sizin için önemi kalmayacak.
Tabii bu e, ilk zamanlar için geçerlidir. İleriki zamanlarda e, sizin e, ne yazdığınızı biliyor olmanız gerekecek. E, artık kitaplarınızı yazmışsınız. Ne anlattığınızı, neyi aktardığınızı çok iyi biliyor olacağınızdan emin olabilirsiniz. Bu e, tecrübeyle kazanılan bir şey. Bu yazarak, e, çok bol bol egzersiz yaparak. Yani nasıl şimdi biz e, araba e, kullanmayı öğrenirken direksiyon başına geçtiğimizde bir panik yaparız. İşte bir araba stop eder, tekrar çalıştırırız, tekrar bir sağa kayarız, bir sola kayarız. Bunun egzersizini yapa yapa ehliyet alırız ve araba sürmeyi öğreniyoruz, değil mi sevgili arkadaşlarım? Şimdi burada da aynı şey. Siz kelimelerle oynamayı, cümlelerle oynamayı, onları nasıl yönetebileceğinizi ne kadar fazla egzersiz yaparsanız o kadar bu anlamda profesyonelleşeceğinizden emin olabilirsiniz. Yani artık sizin için kelimelerle oynamak, onları farklı, mesela orada bir cümlenin içerisinde iki tane kelimeyi değiştirerek bile onun anlamını değiştirebileceğinizi göreceksiniz ileriki zamanlarda. Ama bunu kazanabilmek için, bu yeteneği kazanabilmek için bol bol yazın, bol bol notlar alın, bol bol şiirler yazın, bol bol küçük yarım sayfalık, bir sayfalık deneme yazıları yazın. Bunlar sizi geliştirecektir. Ve romanınız üzerinde yazdığınız betimlemeleri daha iyi görebilme, onları daha iyi geliştirme açısından mutlaka egzersiz yapmanızı öneriyorum sevgili arkadaşlarım. Bir ileriki derslerimizde, bir ileriki videolarımızda sayfa düzeninden bahsedeceğim. Alt başlıklardan, üst başlıklardan, kenar boşluklarından ve hizalamalardan bahsedeceğim. Bunlar üzerinde de bir yayınımız olacak. Bugün betimlemeleri konuştuk. E tabi betimlemelerle ilgili ileriki videolarımızda yine döneceğiz bazı durumlarda betimlemelere. E, çünkü romanın e, en önemli e, unsurlarından birisidir betimlemeler. E, bunları tekrar tekrar ele alacağız. E, bunun dışında e, bir romanın e, kapak tasarımından, e, ön söz yazılarına kadar bütün bunları işleyeceğimiz yayınlarımız da olacak. Yani yayın evine nasıl dosyanızı göndereceğinizle ilgili, onun en son halini nasıl düzeltip onlarla e, paylaşacağınızla ilgili bölümlere kadar e, kitabı yazmaya başlarken e, yayın evine gideceği safhaya kadar, yayın eviyle olan diyaloglarınızı ve dosyanızı kabul ettirme aşamalarına kadar e, bir kitabı oluşturmanın bütün aşamalarını tek tek anlatacağımız videolarımızı çekerek yayınlayacağız ve paylaşacağız. Bunlar umarım herkese, bütün yazar adaylarına feyz olacak bilgiler, tecrübeler ve ipuçları olarak umarım işe yarayacaktır.
Hepinizin sevgiyle kalmasını diliyorum. Ama mutlaka bir diğerki videoya kadar notlarınızı alın, egzersizlerinizi yapın, deneme yazılarınızı yazın ve oluşabilecek sorularınızı mutlaka yorumlar kısmından yazarsanız daha iyi iletişim sağlarız ve o sorularınıza mutlaka cevap vereceğim. E, konumuzu daha iyi geliştireceğiz. Öğrenmek istediğiniz bir şey varsa yine oradan yazın. Hep birlikte bunları öğreneceğiz, çalışacağız ve umuyorum yazar adayları arkadaşlarıma faydalı olabilecek bir yayınlar serisi olacak. Ve bu şekilde inşallah kitabınızı yazacaksınız. Sevgiyle kalın. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın diyorum.